Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne kadar adalet ve değişim temalı yürüyüşümüze başlıyoruz.
C H P'den kesin ihraç istemiyle disipline sevk edilen Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, üç Temmuz Ankara'ya Adalet ve Değişim Yürüyüşü başlatacağını duyurmuştu. Pazartesi günü saat on dörtte Bolu Anıt Park'tan yürüyüşün ilk adımları atacak.
Köroğlu'nun torunu olarak Köroğlu'nun diyarından üç Temmuz'da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne kadar adalet ve değişim temalı yürüyüşümüze başlıyoruz.
Yürüyüş öncesi antrenmanlar yapan Özcan, Bolu halkından destek istedi. Şehrin farklı noktalarındaki reklam tabelalarına afişler asıldı. Afişlerde sen de katıl denilerek çağrıda bulunuldu.